Bir erkek çocuğu sadece sevgisizlikten değil, bazen aşırı sevgiden de yaralanır. Çünkü bazı erkekler hayatın ilk nefesinden itibaren koruma altındadır. Kendini ifade etmesine gerek kalmaz çünkü onu en iyi bilen bir annesi bir de babası vardır. Onu korumak isterken sustururlar. Sen karışma, sen anlamazsın. Biz senin yerine hallederiz. Sen üzülme, biz konuşuruz. Sevgiyi korumakla karıştırırlar aslında. Böyle bir sevgi büyütmek yerine budar çocuğu. Her geçen gün bir dalını daha keser. Bir hevesini, bir fikrini, cesaretini. Zamanla koruma farkına varılmadan bir tahakküme dönüşür ve bu erkek kendi hayatına dokunmadan büyür. Oysa çocuk anne babasının gölgesinde yavaş yavaş kendi merkezini kaybetmektedir. Artık ne istemesi gerektiğini bilmez. Çünkü her biri onun yerine karar vermiştir. Kendi doğrusunu, sezgisini değil, karşısındakinin mimiğini, ses tonunu referans alır. Kendi yüreğine değil, başkasının onayına inanır. Ve yıllar geçtikçe bu kontrol sevgiyle süslenmiş bir itaat terbiyesine dönüşür. Bu itaat çocuğun iç dünyasında korku olarak kök salar. Hata yapmaktan, eleştirilmekten, sevilmemekten duyulan o ince korku. Böylece o çocuk cesareti değil, temkini öğrenir. Söz söylemeyi değil, susmayı, seçmeyi değil, onay beklemeyi öğrenir. Çocuk sessizdir, usludur, örnektir. Öğretmenleri sever, komşuları över. Ama kimse bilmez ki o çocuğun içinde sürekli izin isteyen bir ses vardır. Sonra büyür ve toplum ondan erkek olmasını bekler. Güçlü, kararlı, koruyucu ve cesur. Ama kimse ona cesaretin hata yapabilmekle başladığını öğretmemiştir. Yanlış yapmasına hiç izin verilmemiştir. İlişkilerde pasifleşir çünkü sınır çizmek saygısızlık gibi gelir. Bir kadını sever ama dile bile getiremez. Çünkü reddedilmek annesinin kaşlarını kaldırmasına benzer bir ürperti bırakır. İş hayatında risk alamaz çünkü hata hala içeride ayıptır. Her kararında tereddüt vardır, her başarısında bir suçluluk. Ve bu erkekler toplum tarafından duygusal, pasif, risk alamayan ve hatta korkak diye etiketlenir. Ama bu mesele bir erkeklik meselesi değildir. Bu kendin olabilme meselesidir. Çünkü bu erkeklere hiçbir zaman kendin ol denmemiştir. Hep bizim istediğimiz gibi ol denmiştir. Alan değil, çerçeve çizilmiştir. Böyle erkeklerin eril enerjisi zamanla azalır. Duygusallığı, kırılganlığı yani dişil tarafı baskın hale gelir ve bu yüzden çoğu evlenemez. Bugün birçok erkek anne babasının iyi niyetle kurduğu bu esaretin enkazında yaşıyor. O bastırılmış cesaret hayatın her alanında bir eksiklik duygusu olarak geri dönüyor. Evlilikte de, işte de, babalıkta da. Evet, ancak düşmesine izin verilen bir erkek çocuğu ayağa kalkmayı öğrenir. Düşmesine izin verilmemeyen, verilmeyen çocuksa bir ömür boyunca anne babasının dizinin dibinde oturur. Sonra da anne baba kendi yetiştirdiği evladını beğenmeyerek sorar. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, saçımı süpürge ettim ama bizim oğlumuz neden böyle oldu? Cevap çok basit. Ona kendi olma hakkı hiç verilmedi.